Arkadaşlar ısı e, ne dedik? Sistem sınırlarından aktarılan enerji olarak tanımladık. Büyük Q ne dedik? Kilojül cinsinden yazılıyordu. Birim kütle için düşündüğümüzde küçük Q olarak yazacaktık. Birim zamanda aktarılan enerji olarak düşündüğümüzde de arkadaşlar Q nokta olarak, yani kilowatt olarak veyahut da kilojül bölü saniye olarak tanımlamış olacaktık. Ee, onun haricinde ne var? Arkadaşlar daha önceleri bu e, ısı kalorik adı verilen akışkanımsı e, bir madde, akışkan bir madde olarak düşünülüyordu. Ancak daha sonradan kinetik teorisine göre moleküllerin sahip olduğu kinetik enerji arkadaşlar şu anda kabul gören tanım. Bu da ne, buna göre de ne oluyor? Moleküller arkadaşlar ısı aktarımı nasıl gerçekleşiyor? Moleküllerin titreşimiyle gerçekleşiyor. Sahip olduğu kinetik enerji bu enerjisini hemen bitişiğindeki e, diğer moleküle aktararaktan arkadaşlar ne yapıyor? Isı transferi gerçekleşmiş oluyor. Şimdi ısı transferi demişken ısı transferi arkadaşlar üç şekilde gerçekleşiyor dedik. Bunlardan bir tanesi, birincisi iletim yolu ile arkadaşlar. İkincisi taşınım yolu ile. Üçüncüsü arkadaşlar nedir? Işınım yolu ile. Şimdi arkadaşlar iletim dediğimiz nedir? İletim e, katı içerisinde veyahut da durgun bir akışkan içindeki arkadaşlar yüksek enerjili molekülden hemen bitişiğindeki daha düşük enerjili moleküle arkadaşlar aktarılan enerji iletim ile ısı transferi tanımına giriyor. Şimdi bu nedir? Mesela örnek olarak ne düşünebiliriz? Bir metal çubuğumuz olsun. Biz arkadaşlar şuradan bir ısı verdiğimizde ne gerçekleşiyor? Şu noktada da bir ısınma olduğunu biliyoruz. E burada ne gerçekleşiyor? Molekül ne yapıyor? Buradaki ısınan yüksek enerjili molekül hemen bitişindeki diğer moleküle titreşimini aktararaktan ne gerçekleşiyor? Isı transferi gerçekleşiyor. İşte buradaki transfere ne diyoruz biz? İletimle ısı transferi diyoruz. Peki taşınım nedir arkadaşlar? Taşınım ise bir e, katı bir madde ile e, hemen bitişindeki bir akışkan arasında olan arkadaşlar ısı transferi taşınımla ısı transferi olarak tanımlanabilir. Bu da işte bu, bunun birçok örneği var. Bir, bir kalorifer peteğini düşünün. E, ne gerçekleşiyor? Öncelikli olarak kalorifer peteğinin içindeki akışkandan oradaki kalorifer peteğine, o metale taşınımla bir ısı transferi gerçekleşiyor. Daha sonra o kalorifer peteğinin o et kalınlığı boyunca iletimle ısı transferi gerçekleşiyor. Tekrar arkadaşlar kalorifer peteğinden çevreye nasıl bir ısı transferi gerçekleşiyor? Taşınımla ısı transferi gerçekleşiyor. Bunda da ne oluyor arkadaşlar? Bizim buradaki katı maddemiz hemen bitişiğindeki, atıyorum işte bir kalorifer peteği için düşünüyorsak hemen bitişindeki hava molekülünü ısıtıyor. Titreşimini arttırıyor. O titreşimi diğerine aktarıyor. O titreşimi diğerine aktarıyor.
Bu şekilde arkadaşlar ne gerçekleşiyor? Taşınımla ısı transferi gerçekleşmiş oluyor. Yani buradaki katı ve hemen bitişiğindeki arkadaşlar akışkan arasında. Buradaki sıvı veyahut da gaz şeklinde olabilir hemen bitişiğindeki akışkan. Peki ışınım nedir? Işın da, ışınım da arkadaşlar enerjinin elektromanyetik dalgalar şeklinde aktarılması olayı bizim için ışınımla ısı transferi tanımına uyuyor. Işınımla ısı transferine en güzel örneklerden bir tanesi nedir arkadaşlar? Tabii ki de güneştir. Bu arada şunların İngilizcesi de bu conduction biliyorsunuz. Şu convection, şu da arkadaşlar radiation. Radiation ya da radyasyon. Mesela güneş radyasyonu tanımını duyarız. Güneş radyasyonu dediğimizde arkadaşlar radyasyon tanımında sadece işte gama ışınlarının yayılması olayı değildir. Işınım arkadaşlar e, e, gama ışınlarından X ışınlarına daha böyle dalga boyu e, genişlediğinde işte mor ötesi, visible light yani görünür bölge. Ondan sonra e, visible'dan sonra ne var? E, mikro e, şey near infrared tabii ki de kızıl ötesi kısım arkadaşlar. Infrared bölge, infrared bölgeden sonra da e, microwave yani mikro e, e, wave'ler var arkadaşlar. Sonra da macrowave'ler var. E, sonra da radio wave'ler var. Yani buradan sırasıyla arkadaşlar mikrodalgalardaki e, ışınım e, sonra da sırasıyla arkadaşlar e, radyo dalgasına doğru gidiyor. Neyse, genel tanımı olarak arkadaşlar bunlar hepsi radyasyon olarak söyleyebiliriz. Bu aralıktaki kısım e, mesela işte güneşten bizim görünür bölgede ışık olarak tanımladığımız visible light arkadaşlar gene güneş radyasyonu içerisindeki bir bölge. Şimdi ışınım dediğimiz yani radiation dediğimizle ısı transferi de nasıl gerçekleşiyor arkadaşlar? Elektromanyetik dalgalarla gerçekleşiyor. Şimdi taşınımda neydi? Hemen bitişinde bir akışkan bir molekül olması gerekiyor. Işınımda ise arkadaşlar böyle bir moleküle ihtiyaç yok. Enerji doğrudan herhangi bir ortama ihtiyaç duymadan doğrusal olarak arkadaşlar ne yapıyor? Yayılmış oluyor. Mesela bu U F O ısıtıcılarını düşünecek olursak ne yapıyor? Yüksek sıcaklıkta arkadaşlar elektromanyetik dalgayı gönderiyor ve ne yapıyor? Işın sadece çarptığı yüzeyi ısıtıyor. Ve bir eğer arada bir ortam yoksa, eğer bir şeye çarpmazsa bu ışın arkadaşlar devam ediyor ve çarpacağı yüzeye kadar. Aynı şekilde güneşten gelen ışınlar da aynı şekilde. O ortamda çarpacağı bir ortam bulana kadar, yani dünya yüzeyine gelene kadar arkadaşlar enerji ne yapıyor? Gelmiş oluyor. Ta ki işte gökyüzünde veyahut da bulutlarda, atmosferde bir kısmı yansıyor veyahut da absorbe oluyor şeklinde e, enerji arkadaşlar ne yapıyor? İşte yer mesela yeryüzüne geliyor. Yeryüzüne geldiği zaman, çarptığı zaman o yüzeyde absorbe ediliyor. Yüzeyde absorbe edilen ısı tekrar arkadaşlar, yani ısı demeyelim, e, güneş radyasyonu çevreye e, taşınımla arkadaşlar aktarılmış oluyor. Şimdi Güzel bir örnek var aslında. Bunu da söylemiş olalım burada. Mesela açık bir ortamı düşünecek olursak arkadaşlar, açık bir ortamı ısıtacaksanız sizin kesinlikle ışınımla ısı transferi yapan bir cihaz kullanmanız gerekiyor. Mantık nedir arkadaşlar? Şimdi kapalı bir ortamsa tamam, taşınımla ısıtalım. Havayı ısıtalım. Niye? Çünkü benim kalorifer peteğim çalıştığında hemen içindeki molekülü ısıtıyor, o onu diğerini ısıtıyor, o diğerini ısıtıyor, o diğerini ısıtıyor ve ortam eğer kapalı bir ortamsa ortamdaki hava ısınmış oluyor. Ancak ışınımla ısı transferini düşündüğümde ben ortamı değil bir yüzeyi ısıtmak isterim. Benim kendi yüzeyimi ısıtmak isterim. Mesela işte sanayide kocaman arkadaşlar bir giriş kapısı var. E sen orada e, işte e, taşınımla ısı transferi yapan bir cihaz kullanırsan ısıtamazsın ortamı. Niye? Çünkü devamlı ısıttığın hava dışarı yüksek sıcaktan düşük sıcaklığa doğru akacağından dolayı ısıttığın havanın tamamı dışarı gitmiş olacak. E bu öbür türlü ışınımla ısı transferini düşündüğümde burada havaya ihtiyaç duymuyor ısıtması için. Ne yapıyor arkadaşlar? Doğrudan elektromanyetik dalgayı gönderiyor ve benim yüzeyime çarptığımda benim yüzeyim ısınmış oluyor. O zaman kapalı ortamlarda taşınım, açık ortamlarda ışınımla ısı transferi e, yapan cihazların kullanılması arkadaşlar daha mantıklıdır. Bir diğer arkadaşlar enerji transfer mekanizmamız ise e, iş. İş ile iş ile enerji geçişi diyelim. İş ile enerji geçişi. Arkadaşlar iş e, kapalı bir sistemin sınırları içerisinden geçen enerji ısı değilse neydi arkadaşlar? Geri kalan iş olmuş oluyor. E, biz normalde işi nasıl tanımlamıştık? Belirli bir kuvvet boyunca, e, şey, belirli bir mesafe boyunca uygulanan kuvveti arkadaşlar iş olarak tanımlamıştık. F çarpı X demiştik hatırlarsanız. Yani birim olarak baktığımızda Newton metrenin Joule iş, e, işaret ettiğini söylemiştik. Tabii iş dediğimde arkadaşlar mekanik iş veyahut da iş dediğimiz tanımlarda kinetik enerji de potansiyel enerji de arkadaşlar bir bakıma iş e, adı altındaki enerji birimleridir. Gene mekanik işte arkadaşlar. E, mekanik enerji de bir iştir arkadaşlar. E, onun haricinde burada ne söyleyebiliriz? E, işle alakalı e, birim olarak baktığımızda arkadaşlar W olarak gösteriyorduk. Onun haricinde birimi neydi? İşte W'nun kilojül. Eğer e, birim kütledeki işi düşünecek olursak küçük W olarak gösterebiliriz. Birim zamanda aktarılan işi arkadaşlar gene şöyle nokta olarak kilojül bölü saniye olarak, yani bu kilojül bölü saniyenin de kilowatt olduğunu, o zaman birim zamanda aktarılan işi arkadaşlar biz ne diyoruz? Güç diyoruz. Onu da tekrar hatırlatmış olalım.
E, iş dediğimizde arkadaşlar e, sadece e, bir kütlenin hareketine bağlı değil. İşte basınç değişiminden bahsetmiştik hatırlarsanız, kinetik ve potansiyel enerjinin de bir iş olduğundan bahsetmiştik. Ee, onun haricinde elektrik işi var arkadaşlar. Yani az önce bahsettiğimiz o buzdolabını e, bulunduğu odayı ısıtan enerji de arkadaşlar iş ile aktarılan enerji. Yani elektrik işi. Elektrik işinin formülünü de hatta hatırlatmış olalım. Ee, akım çarpı voltaj arkadaşlar bize neyi veriyordu? İşi veriyordu. Ee, bir maddenin sahibi oldu. Bu da tabii neye eşitti arkadaşlar? Watt'a eşitti. Yani birim olarak baktığımızda voltla amper çarptığınızda birim olarak bana neyi veriyor? Buradaki arkadaşlar işi, birim zamanda aktarılan işi, yani gücü vermiş oluyor. Onun haricinde de mil işi dediğimiz arkadaşlar bir tanım vardı. Şimdi enerji arkadaşlar termodinamiğin birinci yasası diyelim ve enerji korunumunun gerçek genel manasıyla bir özetlemiş olalım. Bu kısım çok çok önemli. Az önce bahsettiğim arkadaşlar bütün sistemlerin analizini yaparken kullanacağınız kilit bölge arkadaşlar burası. Şimdi normalde termodinamiğin birinci kanunu bize neyi söylüyordu? Enerjinin korunumundan bahsediyordu. Enerjinin korunumu ve enerji geçişinin arkadaşlar neyi olduğunu biliyoruz biz. Kütle ile, ısı ile ve iş ile olduğunu biliyoruz. Termodinamiğin birinci kanununa göre arkadaşlar ben neyi biliyorum? Sisteme giren enerji eksi sistemden çıkan enerji sistemin sistemin arkadaşlar enerji değişimine eşittir. Sistemin enerji değişimi, biz bu tanımı daha önceki derslerde giriş kısmında yapmıştık. Ama ben gene anlatmış olayım. E iki eksi E bir diyorum. İkinci haldeki enerji eksi birinci haldeki enerji. Bu sistemindeki enerji değişimi, bir de ne var? Sisteme giren ve çıkan var. Bunu basit bir şekilde nasıl anlatabilirim? Yine hatırlatmış olalım. Şimdi sisteme arkadaşlar bir miktar enerji giriyor, bir miktar enerji çıkıyor. Bu sistem içerisinde de bir enerji değişimi var. Gene basit rakamlarla düşünecek olursak beş birim enerji giriyor ve dört birim enerji çıkıyorsa ve benim sistemim de arkadaşlar üç birim enerjiye sahip ise ne gerçekleşiyor? Öncelikli olarak giren enerjim beş birim. Çıkan enerjim dört birim. beş eksi dörtten bir birimlik sistemde enerji değişimi olmuştur. E, sistemin ilk halindeki enerji üç birimse sistemin son halindeki enerji de ne olmuş olacak? dört birim olmuş olacak. Yani burada e, giren ile çıkan arasındaki fark sistemin enerji değişimine eşit ve çok basit bir tanım. Ve arkadaşlar bu bütün sistemlerin analizini yapmamızı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar bu sistemi biraz daha Böyle genel ee, ne derler? Biraz daha arkadaşlar açık hale getirelim. Bu sisteme enerji giren, enerji çıkan dedim. E peki sisteme giren enerji nedir? Çıkan enerji nedir? Bütün bu kapalı sistemler, açık sistemlerin hepsinin analizini arkadaşlar bu şekilde yapacağız. Ama ben genel olarak e, birkaç örnekle beraber bu mantığını anlamanız için şundan bahsedeceğim. Sisteme enerji girişi nasıl gerçekleşebilir? Sisteme enerji girişi arkadaşlar ısı ile gerçekleşebilir. Mesela örneğin ben buna girmeden önce bir tanım, bir özel, biraz daha özel bir tanım yapayım. Bu hangi sistemin analizini yapalım? Mesela açık bir sistemin analizini yapalım. Hatta bu açık sistemimiz de arkadaşlar bizim için ne olmuş olsun? Sürekli tanımına uyan bir sistem olsun. Sürekli tanımına uyan bir sistem. Ne olsun? Ben biraz daha özelleştireyim. Bunu arkadaşlar bir türbin düşünelim. E türbin türbin dedik. Türbin nedir arkadaşlar? Güç üreten e, bir sistem. Ne yapıyor? Sisteme bir kütle ile enerji girişi var. Şuna bir noktası diyelim. Kütle ile bir enerji çıkışı var ve iş elde ediyoruz arkadaşlar. V türbin kadar iş elde ediyoruz. Şimdi benim sistemim burası. Sistem sınırlarım da hani sistem sınırı hayali veyahut da gerçek olabiliyordu ya. Burada gerçek bir sınır var. Türbinin arkadaşlar dış e, yüzeyi bizim için ne olmuş oldu? Sistem sınırlarımızı oluşturmuş oldu. Şimdi bu sistemin enerji analizini yapmak istiyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bunun için bir formül ezberlemek yok. Arkadaşlar tüm termodinamik anlatımlarını unutun. Lütfen buna odaklanın. Bir sistemin analizini yaparken her bir sistem için ayrı bir formülasyon falan diye bir şey yok. Sistemin mantığını anladıktan sonra tek formül bu arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Öncelikli olarak ben genel enerji denklemini yazacak olursam sisteme giren enerji. Şimdi açık sistemden bahsediyorsam kütle hareketi var. O zaman kütle debisinin girdiği şöyle noktalı şeklinde yazmış olalım. Sistemden çıkan enerji sistemin arkadaşlar delta E sistemin zamanla olan enerji değişimine eşit olduğunu söylemiştik. Birinci kanuna göre. E ben ne diyorum? Sürekli tanımı. Hemen aklınıza gelecek. Sürekli deyince zamanla değişim yok. Sürekli deyince zamanla değişim yok. Zamanla değişim yoksa zamanla enerji değişimi de yok demektir o zaman. Bu ifade sıfır olur. O zaman giren enerji arkadaşlar çıkan enerjiye eşit olmak zorunda olur. E arkadaşlar şimdi bir düşünelim. Benim sistemime enerji nasıl giriyordu? En başta anlattım. Kütleyi de anlattım, ısıyı da anlattım, işi de anlattım. Sisteme enerji nasıl giriyordu? Sisteme enerji ısı ile giriyordu. Q giren diyelim. Sisteme enerji nasıl giriyordu? Sisteme enerji iş ile giriyordu. Sisteme enerji nasıl giriyor arkadaşlar? Sisteme enerji kütle ile giriyordu. Aynı şekilde sistemden enerji ısı ile çıkabilir. Sistemden enerji iş ile çıkabilir. Sistemden enerji arkadaşlar şuna kütle giriş diyelim. Şuna da delta E Kütle çıkış diyelim. Sistemden enerji kütle ile çıkabilir. E ben bu analizini yapmak istiyorum. Bu sistemi uygulayacağım. Nasıl çıkıyor arkadaşlar? Kütlenin sahip olduğu enerjiden bahsetmiştim az önce. Neydi arkadaşlar? Bir sistemin sahip olduğu enerji ne olabilir? Ee, U olabilir dedik, kinetik enerji olabilir dedik, potansiyel enerji olabilir dedik. Sonra küçük E'den bahsettik. U artı kinetik enerji artı potansiyel enerji olduğunu söyledik. Hatta ya buradaki iç enerji, kinetik ve potansiyel. Arkadaşlar ben bunu E, e, şöyle düşünecek olursam kütlesel debi çarpı U artı kinetik enerji potansiyel enerji olduğunu söyledik. Arkadaşlar ekstra bir tanım önüm, e, hatta e, bu hafta gene e, anlatmış olacağım. Şu anda arkadaşlar bunu biraz ekstra e, video hazır olsun diye bir daha çekmiş oluyorum. Normalde bu dersi size anlattım ama e, bu konuyu dinlerseniz size faydası olacaktır. Birazdan da arkadaşlar gene bu kısmı ayrıntılı bir şekilde anlatmış olacağım üçüncü bölümde. Şimdi bir ekstra bir bilgi söylüyorum. Arkadaşlar entalpi dediğim bir ifade var. Entalpi dediğim ifadenin ne olduğunu daha sonra ayrıntılı bir şekilde anlatacağım ama normalde akış işinden bahsettik değil mi? Ya bir kütle var. Bu kütlenin hareketi var. E bu hareketi sağlayabilmesi için arkadaşlar sisteme ne kadarlık akış işi dediğimiz e, bir ifadenin yani e, P bölü Rho kadar veyahut da P çarpı V kadar buradaki özgül hacimdi. Bu tanımları da bu arada artık iyice öğrenmeye çalışın. Bu tanımları bilirseniz bundan sonraki ifadeler sizin için rahatlamış, kolaylamış, kolaylaşmış olacak. P bölü Rho eşittir P V şeklinde arkadaşlar olduğunu söyledik. E şimdi düşünelim buradaki ifadeyi. Ee, buradaki akış işi arkadaşlar sistemin e, hareketini sağlayabilmesi için zaten almış olduğu enerji olarak düşünecek olursak o zaman ben sahip olduğu iç enerjinin yanına bir de arkadaşlar neyi eklemem lazım? Akış işini eklemem lazım. İşte buradaki U artı P V yani P bölü Rho veyahut da P V dediğim ifade arkadaşlar eklediğim akış işi bana kütlenin sahip olduğu P V şeklinde düşünür olursak entalpi dediğim yeni bir ifade ile arkadaşlar tanımlanmış oluyor. Entalpi eşittir U artı P V. Bu ekstra bir bilgi. Önümüzdeki hafta ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Bunu arkadaşlar iç enerji olarak düşünebilirsiniz. Yani entalpi de bir iç enerji. Sadece U'da kütle sabitken P V kadar bir akış işi uygulandığında bu ifade entalpiye dönüşüyor. O zaman buradaki ifadeyi arkadaşlar düşünecek olursak ben buradaki ifademi yani kütlemin hareketli halini düşünecek olursam E kütle ifadesi kütlenin sahip olduğu enerji M çarpı ne olmuş olacak o zaman? E H artı kinetik enerji potansiyel enerji olmuş olacak. E şimdi bu ifadeyi arkadaşlar şöyle kenara koymuş olalım. Tekrar arkadaşlar buna geri döndüm.
Benim bu sistemin enerji analizini yaparken biraz daha açacak olursam sisteme enerji nasıl girer dedik? Isı ile girer dedik. Sisteme enerji iş ile girer dedik. Sisteme enerji kütle ile girebilir dedik. Kütle neye sahip oluyordu? Kütle arkadaşlar iç enerjiye, akış işiyle beraber iç enerjiye sahip olabilir. Hareketinden kaynaklı olarak kinetik enerji ve potansiyel enerjiye sahip olabilir. Sistemden enerji ısı ile çıkabilir. Sistemden enerji iş ile çıkabilir. Sistemden enerji kütle ile çıkabilir. Şunlara bir, bir, bir demiş olalım girenlere. Çıkanlara da arkadaşlar H iki, kinetik enerji iki, potansiyel enerji iki demiş olalım. Şimdi bu benim genel enerji denklemim. Arkadaşlar gene şundan çıkarttığımı tekrar hatırlatmış olayım. Yani adım adım mantığını öğrenirseniz sistemleriniz çok basit hale almış olacak. Şimdi ben bu sistemin analizini yapayım. Aldım şu türbini. Sisteme şurada kütle ile bir enerji girişi var. Kütle ile enerji çıkışı var ve iş çıkışı var. Gelelim şu sisteme. Arkadaşlar benim sisteme bir ısı girişi var mı? Yok. Gitti. Sisteme bir iş girişi var mı? Yok. Burada ne var? İş çıkışı var. Bu gitti. Sistemin arkadaşlar genellikle girişi ile çıkışı arasındaki kinetik enerji farkı hızla alakalı çok fazla olmadığından dolayı kinetik enerji ihmal edilebiliyor. Potansiyel enerji de tabi bu sistemi ayrıntılı bir şekilde gördüğümde bunun mantığını daha iyi anlayacaksınız. Bu sistemin ne olduğunu anlayacaksınız ki zaten türbini biliyorsunuz, görmüşsünüzdür illaki. Arkadaşlar girişi ile çıkışı arasındaki ne akışkanlar arasında hız o kadar fazla değil. Yani en azından ihmal edilebilecek kadar düşük. Ne de potansiyel arkadaşlar fark yüksek değil. Ee, ne de potansiyel fark yüksek. Arkadaşlar bu arasındaki yükseklik farkı, yani girişi ile çıkışı arasındaki yükseklik farkı çok düşük. O zaman girişteki potansiyel enerji ile çıkıştaki potansiyel enerjinin farkına baksan bu da ihmal edilebilecek seviyede. E genel olarak baktım. Şimdi bu kısımda kinetik gitti, potansiyel gitti. Kütlenin sahip olduğu tek enerji girişi bu sisteme ne arkadaşlar? M çarpı H bir kadar enerji girdi. Devam ediyorum. Şuradan arkadaşlar çıkan enerjilere bakıyorum. Çıkan enerjinde ne var? Isı çıkıyor mu? Bakayım. Belirtilmiş mi? Belirtilmemiş. E belirtildiyse yazarsın. Belirtilmediyse arkadaşlar mesela şey diyebilirdi. Şuradan işte iki kilowattlık bir ısı kaybı var dedi. Tamam, hemen Q'yu da yazarsın. Ama şu anda gerçek olarak genellikle adiabatik kabul ediliyor. Buradaki ifade sıfır. İş çıkışı var mı? Var. V türbin iş çıkışı. Kütle çıkışı var mı? Kütle çıkışı da var. Az önce kinetik ve potansiyel ihmal edildiğini söylemiştik. M H iki. E, o zaman arkadaşlar ben türbinden elde edilen işimi bulmak istiyorum. Kütlesel debisi çarpı H bir eksi H iki ile bulabiliyormuşum. Bu formül arkadaşlar şu anda size yabancı geliyor olabilir. İlk defa alıyorsanız bu dersi.
E, ancak bunlar e, üçüncü konuda tamamen aydınlanmış olacaksınız. Videolardan falan bakarsınız. Ben geçen sene ta koymuştum. E, birçok kişi arkadaşlar e, tablolar nasıl okunur, entalpi nedir, entropi nedir, bunların manasını falan çok iyi bir şekilde öğrendi. Siz de arkadaşlar bu konuda artık profesyonelleşeceksiniz, emin olabilirsiniz. Ee, İnşallah e, bir hafta sonra bu konuyu anlattığımda e, nedenle bu konuyu çalıştıktan sonra rahatlıkla bu kısımları da anlayabileceksiniz. Şimdi enerji konumu neymiş? Bunu bilecekmişiz. Buna bağlı olarak yani şurada giren enerji eksi çıkan enerji sistemin enerji değişimine eşit. Bu. Bunu bildikten sonra arkadaşlar ne yapıyorsunuz? E, bütün enerji analizlerini yapabiliyorsunuz. Onun haricinde çok ayrıntıya gene girmeye gerek yok. Bir kısımdan da daha bahsedeceğim. Bu da arkadaşlar gene genel bir tanım. Yani her bir sistem için ayrı bir enerji analizi formülü arkadaşlar yapmayacağız. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar ilerlemiş olacağız. Şuradaki ifadeyi kullanarak, yani şu ifadeyi kullanaraktan analiz yapacağız. Bir de arkadaşlar verim dediğimiz bir ifade var. Verim içinde her bir sistem için ayrı bir verimden bahsediliyor. Böyle bir şeye de gerek yok. Arkadaşlar verim dediğim ifade elde edilen bölü harcanandır. Elde edilen bölü harcanandır. Herhangi bir sistem, mesela türbini mi düşüneceksin? Türbinde arkadaşlar elde ettiğim V türbindir. İşte harcadığım ikisi arasındaki fark, yani veyahut da işte mesela bir termik santrali mi düşüneceğiz? Genel olarak bunlar daha tanımlayıcı olur. Arkadaşlar sisteme bir ısı girişi vardır termik santralde. Sistemden bir ısı çıkışı vardır ve V netimiz vardır. Elde ettiğimiz işimiz vardır. Eğer ben bir termik santralin ısıl verimini bulmak istiyorsam bunu termal olarak şöyle yazıyorum. Elde edilen bölü harcanan. Elde edilen arkadaşlar nedir? Tabii ki de termik santralden V neti elde ederim. Bölü harcanan nedir? Harcanan ise arkadaşlar Q girendir. Q giren kadar ısının V net kadarını ben işe çevirmişim. Elde ettiğimi, harcadığımın arkadaşlar ne kadarını faydalı işe çevirdiğimde bana sistemin arkadaşlar verimine işaret ediyor. Yani bütün sistemler için düşünebilirsiniz. Soğutma sistemlerinden arkadaşlar ısıtma sistemlerine, güç sistemlerine, bütün sistemlerin arkadaşlar verimi bu şekilde bulunuyor. Elde edilen bölü harcanan. Bunu bütün sistemlere uygulayacaksınız. Her bir sistem için ayrıca böyle işte yok elektrik cihazlarının verimi, mekanik e, cihazların verimi, işte ne bileyim e, her bir işte motorun verimi, şunun verimi, bunun verimi, hepsini tek tek düşünmeye lütfen gerek yok arkadaşlar. Genel olarak bu tanımı öğrendikten sonra bütün verim yorumunu yapabileceksiniz. Tabii e, özelleşecek. Sisteme göre yorum yapmanız gerekecek. E, genel olarak elde edilen böyle harcanan tanımını anladıktan sonra hiçbir sıkıntı arkadaşlar çekmeyeceksiniz.
Bunun haricinde de arkadaşlar verimle alakalı aynen bunlar bildikten sonra başka e, bir şey anlatmaya gerek yok. E, ikinci konuyu arkadaşlar burada bitirmiş oluyoruz. E, bu arada bu üçüncü video. Birinci e, videoda ilk giriş kısmını yapmıştık. İkincisinde arkadaşlar arada e, şey kapandı. Telefon gitti. dört dakikalık bir kısım var. Onu da dinleyin. Orası da çok önemli. Sonra da üçüncü ders olarak artık bunu koymuş olduk. Arkadaşlar birazdan da üçüncü konunun, üçüncü ünitenin sorularını çözeceğim. Soruları daha çok verdim aslında ama e, konu anlatım kısmına girmiş olacağız.